Merhaba, daha önce altı ay önce alıp artık kullanılmaz duruma gelen bataryamızı parçalamıştık. Bugün internetten aldığımız hücrelerle yeni bir batarya birleştirmeye çalışacağız. Bakalım neler yapacağız, izleyip görelim. Bunun için daha önce sökmüş olduğumuz bilgisayardan orijinal bataryasının devresini kullanacağız. Böylece hem sistemle hem de bilgisayarla uyumlu olmuş olacak. En azından bunu umut ediyoruz. Öncelikle pilleri dört S olarak bağlamamız gerekiyor. Bununla ilgili bir şema bulabilirsem videonun uygun bir kısmına koyarım. Bulamazsam da zaten videoda bağlamayı dört S olarak yapacağım. Oradan takip edebilirsiniz. Punto makinamız olmadığı için ben lehim kullanarak yapacağım. Siz punto makinesi kullanarak da yapabilirsiniz. Eli havya tutan herkesin yapabileceği bir sistem, bir kolaylık. Burada önemli olan pili çok ısıtmadan lehimi yapabilmek. Lehimin iyi tutabilmesi için de maalesef pil yüzeyinin biraz ısınması gerekmekte. Elbette ki artı ve eksi uçların doğru şekilde bağlanmasına da özen göstermemiz gerekiyor. Lehimle yapacağımız için işimiz birazcık daha dikkat gerektiriyor.
Evet. Punto makinesi olsaydı eğer işimiz çok daha kolay olacaktı. Gayet güzel. Evet. Şimdi bu ucu buraya şu şekilde bağlamamız lazım. Evet, kontrol ediyoruz. Artı ve eksiler şöyle, artı ve eksiler birbirini tamamlayacak şekilde yapacağımız için bu pilin artısı bu taraf, biz dolayısıyla bu tarafı bağlayacağız.
Evet. Şu anda lehimin tuttuğunu zannettik fakat tutmamış. Lehimi yenileyeceğiz. Lehimin maalesef böyle bir handikapı var. Yeteri kadar tuttuğunu düşündüğünüz anda bazen görmediğiniz bir noktada problem oluyor ve bırakabiliyor, atabiliyor. Bu nedenle en ideal çözüm aslında punto makinesi kullanmak. Lakin her zaman böyle bir imkan bulunmuyor. Aslında aslında bütün bu bağlamaları yaparak da yaptıktan sonra bu seri ve paralel bağlama işlemini yapabilirsiniz. Bu durumda tabii ki ara bağlantıları doğru yapmak lazım. Ben mevcut hat bağlantılarına müdahale etmek istemediğim için böyle bir yöntem kullanıyorum. Siz önce dört S olarak bağlayıp daha sonrasında dört pili seri olarak bağlayıp daha sonrasında ara bağlantıları gerçekleştirebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Sıcak.
Tamam. Artık sonuncu pilimizin eksi ve en son artı bağlantısını yapmak kaldı. Evet, havyamızı şöyle bir köşeye aldık.
Multimetremizi yirmi volt seviyesine açtık. Sırayla ölçümlerimizi yapıyoruz. Kırmızı probumuz artıya gelecek şekilde dört nokta sekiz volt, dört nokta sekiz volt, on iki nokta elli sekiz volt ve son olarak on altı nokta yetmiş altı volt olarak görüyoruz. Şöyle tutar mısın? on altı nokta yetmiş altı volt olarak ölçümü görüyoruz. Laptopumuz, laptopumuzun bataryasını söküp ki laptop bataryası nasıl değiştirilir bu konuyla ilgili bir video hazırlamıştık. Hazırlamış olduğumuz bu seri bağlantı bataryayı laptopumuza takacağız. Daha sonrasında batarya nasıl toplanır bakacağız. Laptopumuzun arka kapağını vidalarını söktük. Dikkatli şekilde kapağımızı çıkartıyoruz. Bataryamızı yerinden alıyoruz ve tekrar kullanılabilir duruma getirdiğimi umduğum, getirdiğimizi umduğumuz bataryamızı laptopumuza takıyoruz. Şöyle.